Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Kalktım, hemen makyajıma girişiyorum. Makyajımı yapayım. Ay, bir tane yeni sabun aldım. Hiç güzel değil. Önceki sabun daha iyiydi. Pütürsüz duruyordu cildim ama şimdi pütürlü duruyor yine. Yeni sabun almam lazım. Bu sabunu beğenmedim. Ucuz diye gittim aldım iki tane, indirimdeydi. Niye alıyorsun ki? Bildiğin markayı al. Ay, bildiğin markada artık tüketmiyordum. Hapse girdi. <laughs> Gökhan Ergün de birinin sabununu almıştı. O da şu aralar bizde üretilmiyor o sabun yani. Çok güzel bir sabundu. Bana neredeyse 6-7 ay gitti. Neyse artık. Şimdi makyajımızı yapalım. Bugün okula kızlar gidiyor. Ben de gidiyorum. Sonunda müzik dinleyerek okula gidebileceğim. Bayağı da müzik dinlemiyordum. Çok heyecanlıyım böyle. Havalı tıngır mıngır. Hava soğuk olmasa topuklu ayakkabı giyecektim de. Kombinimi gösteririm size. Şimdi dalga geçerler ayakkabı çünkü önü açık. Önü kapalı olsa sıkıntı değil. Ama önü açık. Bir de yağmurlu hava. İnsan utanıyor giymeye. Yoksa giyerdim valla. Soğuk moğuk dinlemem, giyerdim. Çok güzel olurdum böyle. Neredeyse böyle iş kadın gibi giyinme şeyleri geldi bana. Belli bir yaştan sonra. Hadi makyajımı yapayım. Görüşürüz. Makyajım tamam. Şu biraz daha sola doğru olsa keşke şöyle. Ama olmuyor. Neyse, saçlarım böyle. Makyajım güzel oldu mu? Ay, şu an çok çekindim. <laughs> Tamam, oldu. Ama üstümü değiştireceğim, beğenmedim. Şu gömleği giyeyim dedim de şöyle. Ay, olmadı ya, beğenmedim. Saçıma hiç uymadı. Şu önümü biraz daha sola doğru yaptım. Rujumu sildim kırmızı. Kahve tonlarında bir şey sürdüm. Nedense bugün kırmızıyı beğenmedim. Yani kendimi beğenmedim açıkçası. Yarım saat sonra kızları kaldıracağım. Şimdi azdan bu meyve suyunu falan ayarlamam lazım. Bakayım ayran var mı? Ayran varsa ayran vereyim. Ha, ayran varmış. Ayran vereyim de ayran içsin tarihi geçmeden. Bakıyorum 4 Aralık. Salla salla. Simiti aşağıdan alacağım. Bizim fırın var. Fırından alacağım. Pardon, kuruyor. Bunu buraya koyarsam patlar.
Bir de bir market var işte. Orada meyve suyu vardı, böyle toplu satılıyordu. Ondan aldım. Bunu çantaya koyacağım. Yapacak bir şey yok. Hocadan simit alacağım. Bu kadar. Hazırlandık. Gideceğiz inşallah. Saçlarını yaptım. Hadi bak bakayım bana. Çok güzel oldu. Evi topladım hemen üstten. Ocak kapalı. Lambayı kapat Burcu. Şimdi pastaneye gideceğiz. Az daha poğaça alacağım. Hadi poğaça alacağım.
Anne yerim.
Evet, hocayı gösterirsin anneciğim. Şimdi çantalarınızı alayım ben tek tek. Ay bismillah. Ada ver, Aza ver Adanın çantasına. Şemsiyeyi sen tutsan az 2 dakika. Alırım sonra senden. Ver Adanın çantasını.
2 dakika.
Tamam, hadi çıkalım.
2 dakika.
Lambayı da kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Pişecektim. Tamam. Hadi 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 hadi. Sıfıra basın. Bugün ama dersim benim 11'de. Yok, 10'da dersim. 10-10 geçe. Ama ben erkenden gidiyorum. İngilizce dersi var muafım ama yine bir gidiyorum yani. Siz söyleyin. Bu eve gidince uyurum. Uyumak istemiyorum çünkü. Sizi seviyorum.
Seni seviyorum anne.
Ben de. Çikolata var mı? Çikolata yokmuş abla. Sade alayım mı? Yapacak bir şey yok abla. Ne yapayım, yokmuş. Alayım mı sade? Sana okul dönüşü alayım, tamam mı? Şundan vereyim.
Kaşarlı, patatesli, zeytinli, peynirli sade var.
Bir tane sade olsun, bir tane kaşarlı olsun. Aynen. Ada börek ister misin? Peynirli oluyor senin için. Börek ister misin?
Biraz burada bekleyeceğim. Ablası kendisi teşekkürler. Sen bak yani. Bizim evin altında ya, rahatım. Her dakika geliyorum, alttan açık yani. Önceki çalışan açmıyordu. Kız alamıyordum poğaça simit. Şimdi iyi oldu. Yani aldım. Servisi bekliyorum. Durak şurada bizim. Durağa doğru yürüyeceğiz. 2 dakika servisçinin konum atmasını bekliyorum. Atsın konum, hop oraya uçacağım. <laughs> Bu sefer hemen otobüse bineceğim. Arkadaşla gidecektik ama arkadaş dedi ben daha yeni kalktım, geç kalırım yine ben dedi, sen istiyorsan gelirse otobüs bin dedi. Okey dedim, ben otobüse binerim dedim. Zeynep'le okulda buluşacağız. Yani okulda derken ben onu şeyde bekleyeceğim. AVM'nin oradaki durakta bekleyeceğim. Çünkü şemsiyesi bende, yağmur yağarsa kız ıslansın istemiyorum. Guys, ay ışık yandı. Okuldayız arkadaşlar. Baktım flaşımı.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Ben hasta kalktım. Bunlar yeni ya. Hey yavrum hey. Çok güzelsin. Ben daha güzelim ama. <laughs> Sen çok güzelsin. Bana hiç güzelsin demediler, duydunuz değil mi? Geçti geçti, ben dedikten sonra desem. Şu kız yüzünden derse geç kalıyorduk.
Çabuk gidelim. Ay benim haberim yok. Benim.
10'u 10 geçe diyorum. Haydi bu teneffüs yani ara saat ara verildiği zaman 10 dakika oluyor. 20 dakika olmuyor. 10'da çıktıysak 10'u 10 geçe başlaması lazım.
Saat 9 sanıyorum.
İşletmeye gireceğiz. İngilizceden çıktık. İşletme biraz yoracak 3 saat. Aa, çok acıktım. Çok acım ben. Ama bir şey yemem lazım. Diyet yapıyorum. Zayıflamam lazım. 56'dan düşmem lazım. Düşemedim hala. Bir düşüyorum bir çıkıyorum. Bir düşüyorum bir çıkıyorum yani. Çıktık dersen erken çıktık. Saat 11 saat. Kaça kadar? 1'e kadar rahatız.
Kaça kadar? Aa doğru.
Yemek yiyeceğiz. Çok acıktım. Yoksa açtan mı yesek? Ne yapsak acılar zor olmadıysa. Sunay!
Hadi oğlum. Hadi abla. Seni bekliyorum.
Neredesin sen? Neredesin? <laughs> Yemekler hazır.
Sen ne oynadın?
Satranç oynuyorlar.
Bakayım.
Ben bilmiyorum. Bana da öğretin dedim. At L'ye gidermiş. Onu öğrendim mesela. At gidiyor bak, L'ye gidecek, vazgeçti. Çok korkak oynuyor.
Az kalsın kendimi yiyecektim. Ay. Öf. Ben sıkıştım ya. Neyse.
Geri gidebiliyor muyum?
O L yiyebiliyor mu?
Atılmayın.
Buraya gelip burada kalman gerekmiyor mu? Değil mi? Niye burada durdu?
Atlaya gidiyor.
Ama atlayamadı ki, normal piyonla yedi. Buradaydı. Böyle yedi.
Hayır, çaprazdaydı.
Böyle.
Çaprazdayken yedi.
Ha. Ha.
Sen sanırsın adamın yapacağı hamleyi böyle.
Şu an şahitler aslında da yapmıyor.
Öğreniyorum ya.
Bak. Ben diyorum.
Uykum var.
Neyse kapat. Bu orada kalacak.
Onu sadece düzelttim ben.
Hadi.
Ay çok heyecanlı.
Aha. Durun. Buraya gelemezsin. Buraya oyun bitti. Nasıl bitti ya?
Nasıl bitti ya? Bir dakika.
Buraya gelemezsin. Bak şimdi. Buraya gelemezsin. Burada benim taşım var. Şahla şah yan yana gelemez.
Bunu buraya alsam bunu buraya götürebilirim.
Bunu burada bu.
Tamam alabilirim.
Tam bunu buraya oynat. Tam bunu oraya oynatabilirsin sadece şu an.
Piyano oynatabilirsin.
Nereye?
Bitmedi lan oyun.
O bizim be.
O bizim.
Oyun bitti. O bizim.
<laughs> Hadi baştan.
Bu sizin.
Anca piyano oynatırsın.
Ay, ben gidelim yukarı.
Aleyna baştan gel buraya.
Kantindeyiz, şöyle uzandım.
Aynur Hoca ekledi mi Instagram'dan?
Dinleniyorum. Ben de ekleyeyim durumu. Aynı hoca sen de ekle.
Aa evet.
Ben şu an giremiyorum, internetim çekmiyor.
Sen niye çekmiyor? Benimki çekiyor.
Vodafone. Vodafone. Sağ olsun. Ay, erken çıktık ya. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Kaç saattir dışarıda? 2 saat oldu mu?
Onu yetim gibi bıraktık orada. Zeynep'e ayakkabı almaya geldik.
Ama şey
Sonra
Şu en
ya.
öğrenci belgesi çıkaracağız.
baştakinden mi? Orta. Şu.
Ha, moda onlar bu sene.
Ondan benim vardı. 5 sene önce modaydı onlar.
Uzunları vardı.
Evet.
Şöyle bir yerde burası ayakkabılar çarşısı diye geç. Ay konuşamadım. Öyle bir yermiş burası. Yani İzmir'in Kemeraltı gibi düşünün burayı. Kemeraltı. Sanırım muhasebeden vize sınavlarım kötü çıkacak. En iyi dersim olup kötü aldığım sınav bu olacak maalesef. Nedeni çok var da burada söylemek istemiyorum. Ama kimseye hakkımı helal etmiyorum. Vallahi. Üst alt sınıflar yüzünden, üst sınıflar yüzünden böyle oldu. Test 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 dediler. Ya muhasebe test olur mu Allah aşkına ya? Karıştırdık yani. Kağıtlar gelmedi, geç geldi, defter kebir geç geldi, şu bu falan filan derken sınav kötü geçti. Yetiştiremedim zamanı. Öğrencim gitti artık. Belgesi diyorum hala. Öğrenci kartı çıkarıyoruz, otobüs kartı. 24 liradan 15 liraya düşecek. Hı.
Çiğ köfteler benden. Afiyet olsun şekerim. Ne kadar eksik borcum kaldı?
Benim mi sana borcum var ya?
Benim sana borcum ne kadar kaldı?
Senin bana borcun mu kaldı?
100 liraydı ya. Ne kadar?
Ne kadar tuttu?
<laughs>
Hemen hesaplayalım. Yine al ceza yazısını.
Vallahi nasıl yediler bir görmeniz <laughs> lazım. Bir görmeniz lazım.
Bir yedik. Bir yedik.
Nasıl yediler?
İlk Burcu bitirdi.
<laughs> Çok açtım. Depresyondayım bu aralar. Muhasebeye çok üzüldüm.
Aa.
Zeynep 100 alacakmış muhasebe. Şimdi Öğretmenler Günü. Adana sınıf öğretmenine hediye alacağız. Çok kişi katılmıyor. 5 kişi falan katılıyor. Öğretmene gitmişler bu es. Doğru söylüyorum umarım.
Evet.
Hediyesini. 5-6 milyar çanta alacağız. Ben 1500 lira vereceğim. Ben kendim 300 lira çanta takıyorum ya. <laughs> 300 lira çanta takıyorum. Bunlar beni zengin mi zannediyor? Ne yapıyorlar yani? Alt tarafı şey yani öğretmen asgari ücret alıyor. Öğretmenin alamayacağı çantayı biz öğretmene mi alacağız?
Yani.
Çok saçma, katılamam, üzgünüm dedim. Param yok dedim. Utanmıyorum da yani. Ne yapayım? Eve geldik. Tatlı aldık. Tatlı yiyoruz. Diyet bugün yok arkadaşlar. Moralim bozuk. Bebelerimi almaya gidiyorum. Teşekkür ederim. Saçımı banyo yaptım da. <laughs> Ay, matematik sonucum belli oldu arkadaşlar. 70 almışım. Üzüldüm demeyin. 70 insan üzülür mü demeyin. Üzülürüm. Çünkü 85 bekliyordum. Artı 15'im vardı. 100 olacaktı. 70 oldu. 10 dakikaya gelirler. Erken indim. Bir de kızlarımın öğretmenine hediye aldım. Paketi açamam ama şey aldım. Ay kafam yoğun. Ne aldım ya? <laughs> Ha, takı kutusu. English Home'da indirim vardı. İndirime denk geldi. Bir baktım hani 1200-1200 yazıyordu fiyatları. Bir girdim kasaya, kadını ben 400-500 ikisi farklı yani. 900 küsür lira. 1000 lira falan ödedim yani. İyi. Sonra Azraların arkadaşları da annesi de ortak bir hediyeye girmişler. 2800'lük bir çanta aldılar. Bir de pasta alacaklarmış, çiçek alacaklarmış. Ona da ortak oldum. Aa, dur kız grubu mesaj attı. Bakarım size.
Ben güzel çizebilirim.
Kızlar geldi.
Kedi yapsam bana böyle.
Ay dur, şifreme gireyim.
Ben yapabilirim. Sen rengini yapar mısın?
Matematik çalışıyorum bu arada.
Hı hı. Ama hangi renkle söyleyeyim mi?
Kızlar gelmeden önce başladım. EBOB'ları çalıştım. Şimdi EKOK'lara geçeceğim.
Pembe, pembe, pembe. Pembe.
EBOB neymiş biliyor musunuz?
Biliyordum ben.
İkili olan da göstereyim. İkili başlıyorsunuz, tamam mı?
Böyle böyle böyle.
2, 2.
Böyle.
Ortak bölenler. Mesela bunda ikisi bölünüyor.
Böyle. Aha.
Ama mesela 6 bölünüyor ama 9 bölünmüyor.
Örümcek yapıyorum.
6'yı biz hani 2 bölünebilmeyene kadar şey yapıyoruz.
Bak senin rengini yapıyor.
Sonra 3 kalıyor. 3'e bölüyoruz.
Senin rengini yapıyor.
İkisi 3'e bölündüğü için ortak alıyoruz. Sonra bunları çarpıyoruz.
Aa, örümcek oldu.
EBOB çıkıyor.
Ben senin rengini yaptım.
Ne kadar kolaymış.
Biraz etrafında bir şeyler çizelim arkadaşlar ya.
Kendimi çok bitkin ve yorgun hissediyorum. Bu yaşımda hani okul sürecim oldu ya.
Ne biçim oluyor ya?
Ya Burcu diyorum, yanlış mı yaptın?
Ama çok güzel sevdiğim bir
Yapmasa mıydın diyorum. Hani okul senin neyine diyorum. Moralimi bozmak da istemiyorum.
ördek ağaç. 7.
Bilmiyorum. Yaparım, üstesinden gelirim. Bakalım.
7.
23 Aralık'tan sonra biz finaller başlıyor. Finaller de kötü geçerse bırakırım. Yapacak bir şeyim yok. Elimden geleni yaptım. Demek ki beynim algılamıyor derim yani.
Ya.
Ha, kötü değil derslerim.
Biraz.
Ama istediğim notlar değil. Çap yapmak istiyordum.
Hadi kedi yapsam.
Ay tırnağım çıktı bu arada. Tırnak yaptıracağım inşallah. Baksanıza uzadı. Ay konudan konuya atlıyorum değil mi? Benim boyum ne olacak? Hiç kimse beni sevmeyecek biliyor musunuz?
Tamam, ben bunu baştan düzelteceğim.
Çok konuşuyorum.
Sen burada kalsın, sen sakın koyma.
Siz bana nasıl katlandınız? <laughs> Vallahi soruyorum size. Nasıl katlandınız? Şimdi EBOB ve EKOK'lara geçtik. EBOB büyük demek. EBOB. EKOK da küçük demek. İki ya da daha fazla sayının mesela bu 32, 30, evet 32 idi bu. Bakıyorum. Evet 32. Bunların ekoklarını ayıracağız. Bunlar da sadece ortak bölen, hani ikisini ortak bölen varsa onları alıyoruz. Mesela bunların ortak böleni 2 üzeri 3. Şuraya yazmışım. Burada var mı başka ortak bölen? Yok. Olmadığı için direkt cevap 8. Mesela bunda 2'ye bölünmüş, 2'ye bölünmüş ama artık 2'ye bölünmüyor 15 olduğu için. Bu 2'ye bölünüyor 5. Bu da 3'e bölünüyor. Artık hani 2, 3, 5 diye gidiyor bu arada. Bunun mesela ortak bölenleri 2 üzeri 2 ile 5 çarp, yani 5 çarpacağız, 20 çıkıyor. Mesela 12 ve 18 2'ye bölündü, 6 9 kaldı. 9 2'ye bölünmeyeceği için sadece 6 bölüneceği için tekrar 2 ortak bölmedi ikisini. Aralarındaki asal sayılar gibi düşünün. Neyse 3'e bölüyoruz. Orçak ne ya? Ortak 3'e bölünebiliyor. Bunları yapıyoruz. Ekoka geçersek eğer, dur ekoka geçelim. Heh, ekok burada. Ekok'ta da ortak bölenler olmasına gerek yok. Hepsini böyle çarpıyorsun. Bölüyoruz ya. Burada kaç tane 2 var? 3 tane. 2 üzeri 3 8. Kaç tane 3 var? 2 tane var. 3 kere 3'ün karesi 9 yapar. Yani 8'e 9 çarptım 72. Aa bak yazıyormuş zaten. Niye o kafamdan yapıyorum ki? Bunda da mesela bölme olarak eğer sıfırsa direkt büyük dediği için EBOB'unu bulacağız. Küçük derse EKOK'unu bulacağız. Ama şöyle bir şey olmuş, tamam mı? 42 bölü A bölü kalan 2 diyor. Burasının 0 olması lazım EBOB'a bölünmesi için. Şimdi biz böyle yaptık. 42 eşittir buraya x verdik. A çarpı x artı 2. 40 eşittir A çarpı x oluyor. Yani buraya 40 vermemiz lazım. 42 ya. 40'ın EBOB'unu almamız lazım. Bunda da mesela 63'tü. 60 oldu. 60'ı aldık. Böyle çarpıyoruz. Sonra sağlamasını yaptık mesela. 42'yi çıkan sonuca böldük. Kalan 2. 63 çıkan sonuca böldük. Kalan 3. Güzelmiş ya. Sevdim. Biraz ilerledikçe karışıyor ediyor gibi geliyor ama memnun oldum. Beğendim. Şimdi bunu kapatıyorum. Muhasebeye geçiyorum. Her gün böyle 1-2 saat başka dersler çalışacağım. Finale hazırlık. Yani finali burada bir ay kaldı. Kimse çalışmıyor. Ben çalışacağım. Başka ne yazayım?
Seni.
Evet. Ne yazayım?
Bak.
Başka ne yazayım?
Burada ne yazıyor?
Beni öper misin yazıyor.
Beni öper misin?
Nereden öpsün? Yanaktan. Beni
Evet. Öper mi?
yanaktan her yerimi.
Evet. Dur.
Bir dakika. Öper. Ada dokunsa yazamam. Tükenmez kalem değil çünkü bu. Pilot kalem. Öper misin? Çok güzel kokuyorsun.
Çok güzel.
Derse artık ara verdim. Şu mutfağı bir toparlayayım. Kızlar uyudu. Buraya biraz eşya dağıttılar. Ada nerede? Beraber mi uyudular? Evet, beraber uyumuşlar. Bakayım. Ay, çok tatlı yiyorlar. Müşteri müsait değil ama. Şimdi şurayı bir toparlayalım sizle beraber. Bir de yarınki kahvaltıya bakalım. Yarın haşlanmış yumurta, zeytin, peynir, içecek. Bir yumurta çıkaralım. İki yumurta mı haşlasak? İki neyse. Evet, çıkaralım. Sabah haşlarım ben bunu uyanınca.
Ay, saçlarımı yapsam mı acaba diyorum da. Neyse boş ver, yapma. Yat gitsin ya. Aşırı yorgunum biliyor musunuz? Artık erken uyuyorum arkadaşlar. Gece geç saatlere kalmıyorum. Kapattım. Şahitsiniz. Şuradan bakayım. Evet, kapandı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben de yatar. Yarın erken kalkacağım, dersim var sabah 9'da. Tabii 6'da kalkıyorum, kızları hazırla, kahvaltısını hazırla falan derken. Bir de yarınki kıyafetimi seçerim. Uyurum. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.